Ben seninle kimsenin baskısı altında olmadan yeniden evlenmek istiyorum.
Şimdi beni anladın mı? Senin asıl düşmanın Cihan.
Gerekirse Cihan'ı vururum, yine de karımı ona vermem.
Amcamın kanını yerde bırakmayacağım.
Seninle bir geleceğimiz yok, bunu anlamıyor musun?
Biz bu şartlar altında mutlu olabilecek miyiz?
Oğlum seni istemeyen biri için niye kendini üzüyorsun?
Uzak Şehir dizisinin yeni bölümünde yine heyecan dorukta. Alya ve Cihan arasındaki yakınlaşmalar izleyiciyi büyüleyecek. Boran'ın yaptığı her şey onları daha da yakınlaştırıyor. Boran'ın Ecmel'in yardımıyla hapisten çıkması işleri iyice karıştıracak. Ecmel'in Boran'a söylediği "Senin asıl düşmanın abindi" sözleri olayları bambaşka bir boyuta taşıyacak. Boran'ın gerçek kimliği ortaya çıkınca, Alya ve Cihan'ın evliliği büyük bir tehlikeye girmişti. Ancak bu zorlu sürecin ardından, birkaç bölüm içinde Alya ve Cihan tekrar evlenmeye karar verecekler. Zerrin ve Kaya cephesinde ise büyük bir çatışma başlıyor. Demir, Zerrin'in yerini öğreniyor ve bu durumu öğrenmesiyle birlikte çatışma kaçınılmaz oluyor. Zerrin, bu çatışma sırasında yaralanacak ama bebeğine bir şey olmayacak. Boran'ın diziden ayrılıp ayrılmaması gerektiği ise izleyiciler tarafından sıkça tartışılan bir konu. Peki sizce Boran diziden ayrılmalı mı? Yorumlarınızı bekliyoruz.